Herkese merhaba, iyi günler dilerim. Mevsim itibariyle en sık karşılaştığımız rahatsızlık çocuklarımızda burun tıkanıklığı. Genellikle bu burun tıkanıklığını açmak için de biz serum fizyolojik kullanırız. Serum fizyolojiklerin bir kısmına toplama kararı çıktı. Uygunsuz üretimden kaynaklanıyor. Toplama kararı çıkan neredeyse bütün serum fizyolojikler bu şekilde flakonlardan oluşuyor. Yani bizim damardan taktığımız serum fizyolojiklerde böyle bir durum yok. Genellikle burnunu temizlemesi için ben ailelerime 100 cc, 250 cc, 50 cc'lik serum flakonları veriyorum ve enjektörle uygun miktarda çekip burunlarını yıkamasını istiyorum. Bazen de nebulizatöre bu serum fizyolojiyi koyarak çocuğumuzun burnunu serum suyuyla açmayı öneriyorum. Yani yine yan etkisi en az olan ürün serum fizyolojik olduğu için lütfen serum fizyolojikle çocuğumuzun burnunu ihtiyacı varsa açalım. Videonun arkasından fotoğraf olarak Sağlık Bakanlığı'nın toplatma kararı verdiği serum fizyolojikleri paylaşıyorum. Eğer aklınıza takılan bir marka varsa oradan kontrol edebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.